Bakalım.
Şimdi arkadaşlar fx'i vermiş üstel fonksiyon olarak bir kere tersini istiyor. Üstelin tersi zaten logaritma, onu biliyoruz. Şimdi ters fonksiyon istediği zaman arkadaşlar şuraya y diyoruz değil mi önce?
Hı hı.
Y eşittir 4 üzeri x eksi 2.
Evet.
Ters dediği zaman ne oluyordu? Y'ler x, x'ler y.
Eşittir y.
O zaman x eşittir 4 üzeri y eksi 2 mi oldu?
Y.
Hı hı.
Evet.
Sonra ne yapmak lazım? Bu 4'ü aşağı atmak lazım.
Y'yi yalnız bırakma.
Aşağı atarsan ne olur?
Logaritma.
Logaritma 4 tabanında x eşittir y eksi 2 olur. Doğru mu? Bu eksi 2'yi karşıya atalım. Ne olur? Logaritma 4 tabanında x artı 2 eşittir y. Aslında biz şu an ters fonksiyonu bulduk. Ama bizim şıklarımızda logaritma 4 tabanında x artı 2 var mı?
Yok.
O zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki bizim bu artı 2'yi de logaritma 4 tabana döndürmem lazım. Yani nasıl? Şu şekilde yapacağız.
4'ün kare.
Logaritma 4 tabanında x artı sanki 2 böyle aşağı inmiş gibi bunu yukarı atacağız. Diyeceğiz ki logaritma 4 tabanında 4 1'dir ya. Bu 2 buradan bunun böyle tepesine gelecek 2 olarak.
4.
Doğru mu?
Evet.
Yani logaritma 4 tabanında x artı logaritma 4 tabanında 16 olacak. Toplanmışsa ne yapılmıştır diyoruz?
Çarpılmıştır.
Aynen öyle. X çarpı 16.
Hı.
Yani logaritma 4 tabanında 16x senin aynı sonuca ulaşmanı sağlar. Tamam. Var mı sorusu olan?
Hocam Ömer'i kabul edecekmişsiniz galiba.
Tamam, bakayım.
Öyle ya.
Bu soruya bakalım. Fx eşittir logaritma 7 tabanında x artı 5 olduğuna göre diyor. F'in tersinde x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Logaritma vermiş, ters fonksiyon istiyor.
Evet.
Şimdi ne diyeceğiz arkadaşlar? Buraya y diyeceğiz değil mi?
Bakalım.
Y eşittir logaritma 7 tabanında x artı 5.
Hı hı.
Şimdi ters fonksiyon dediğinde x'ler y, y'ler x. O zaman x eşittir logaritma 7 tabanında y artı 5 mi oldu? Ne yapacağız? Bu 7'yi buradan böyle kafayı çakacağız mı?
Hı hı.
Kafayı attın yukarıya.
Evet.
7 üzeri x eşittir y artı 5 mi oldu? Artı 5 atalım şuraya yanına. O zaman 7 üzeri x eksi 5 eşittir y. Cevabımız Ceyhan. Evet, tanım kümesi sorusu. Fx eşittir logaritma 3 tabanında 2x eksi 3 fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakiler hangisidir diyor. 45 saniyeniz var.
Şimdi en geniş tanım kümesini soruyor arkadaşlar. Logaritmada en geniş tanım kümesi. Burası ne olacaktı? Hatırlayalım mı bir? Logaritma a tabanında b diyelim hadi şimdilik. Burası ne olacaktı? Sıfırdan büyük, birden farklı. Burası ne olacaktı? Sıfırdan büyük.
Sıfırdan.
Hatırlıyoruz değil mi bunu?
Hı hı.
Evet.
Tamam. Şimdi bu 3 zaten sıfırdan büyük ve birden farklı olduğu için buna bakmaya gerek var mı?
Yok.
O zaman sadece buna bakacağız. 2x eksi 3 sıfırdan büyükse biz bunu arkadaşlar 2x eksi 3'ü 0 eşitleyip biz buradan 2x'i 3 dersek x buradan kaç yapar? 3 bölü.
3 bölü 2.
Tablomuzu oluşturursak 3 bölü 2 burada. Tek katlı kök. Tanımsız yapmaz. İşaretimiz arkadaşlar burada nedir? Artı.
Artı.
O zaman burası eksi. Bizden ne istiyor?
Büyük.
Pozitif.
Büyük.
Pozitif olmasını istiyor. Yani şurası büyük. Şurası mı? Doğru mudur? O halde ne diyeceğiz?
Hı hı.
Çözüm kümesi arkadaşlar. 3 bölü 2'den artı sonsuzda sonsuz açık.
Bursa diyeceğiz.
3 bölü 2 de arkadaşlar mutlaka açık. Tamam. Var mı sorusu olan?
Tamam.
Fx eşittir logaritma 3 tabanında 2x artı 4 artı logaritma 4 tabanında 5 eksi x fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir?
Hangisine?
Şimdi arkadaşlar burada iki tane logaritma varsa ikisini ayrı ayrı düşüneceğiz. Daha sonra ortak noktaları neyse oraya almamız gerekecek.
Aynen.
Tamam mı? Ona göre düşünün.
Ceyhan.
İki tane logaritma olunca ne dedik? Ayrı ayrı bakalım bir. Şimdi bunlar sıfırdan büyük ve birden farklı olması lazım tabanlar. Sıkıntı var mı orada? Yok.
Evet.
İşlem olması lazımdı. Sıfırdan büyük olması lazımdı. Şimdi 2x artı 4 sıfırdan büyükse 2x artı 4'ü sıfıra eşitlersek 2x eksi 4 x eksi 2.
Hı hı.
Kabul mü?
Eksi 2. Kabul.
Kök 1 bu. Diğer kök 5 eksi x sıfırdan büyük olmak zorunda. 5 eksi x'i sıfıra eşitlersek x buradan kaç yapar arkadaşlar?
5.
5. O zaman çiziyoruz. Şurası 2x artı 4'ün sıfırdan büyük olduğu, burası da 5 eksi x'in sıfırdan büyük olduğu kısım olsun. Kökler neydi arkadaşlar? Eksi 2'ye 5 miydi?
5.
Tanımsız yapmıyorlar. 2x artı 4'ün kökü bu.
Eksi 2.
5 eksi x'in kökü bu. Doğru mu? Şimdi işaretlere bakalım. Bunun işareti ne?
Artı.
Artı.
O zaman burası artı artı tek kat eksi.
Eksi.
Aşağıdakinin işaretine bakalım.
Eksi.
Eksi.
Eksi. Eksi artı artı.
Doğru.
Doğru mu?
Artı.
Şimdi her ikisinde bizden ne istiyor?
Doğru.
Sıfırdan büyük istiyor. Doğru mu? Bunların sıfırdan büyük oldukları yerler arkadaşlar çizelim bakalım hangileri.
Hı hı. İyi, doğru.
5 aralığında açık aralık.
Eksi 2 ile 5 arası her ikisinde ortak değil mi? Açık.
Hı hı.
Açık. Doğru mudur?
Doğrudur.
Sorusu olan var mı?
Yok.
Anlamayan var mı? Fx eşittir logaritma x eksi 2 tabanında x kare eksi 9 fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın bakalım. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burası sıfırdan büyük ve birden farklı. Burası sıfırdan büyük olması lazım. Doğru mu?
Hı hı. Doğru.
Şimdi x eksi 2 bir kere sıfırdan büyük olması lazım. X eksi 2'yi sıfıra eşitlersek x eşittir 2 köküyle buna bakacağız. Sonra bir de ne olması lazım? X eksi 2 birden farklı.
Birden farklı olması lazım.
Yani attığımız zaman karşıya 1 artı 2 yani x 3'ten farklı olması lazım.
3 olmaması lazım. 3 olmaması lazım. Aynen.
Tamam. Bir de ne var? Şurası var değil mi?
Evet.
X kare eksi 9 da sıfırdan büyük olması lazım. X kare eksi 9'u sıfıra eşitlersek buradan x ne gelir arkadaşlar? 3 ve
Eksi 3.
3.
eksi 3 olarak gelir. Kabul mü?
Kabul.
Şimdi yukarıya x eksi 2 sıfırdan büyüğe bakalım. Aşağıya x kare eksi 9 sıfırdan büyüğe bakalım. Kökler neler? Eksi 3, 2, 3. Doğru mu?
Hı hı.
Tanımsız yapan yok. X eksi 2'nin kökü 2. X kare eksi 9'un kökleri eksi 3 ve 3. Tamam. Hepsinin sıfırdan büyük olmasını istiyor. Bunun işareti pozitif. Doğru mu?
Hı hı.
Pozitif, pozitif, tek kat, negatif, negatif.
Evet.
Bunun işareti burada pozitif. Pozitif, negatif, negatif,
Negatif, negatif, pozitif.
pozitif. Doğru mu? Şimdi bizden neyi istiyor arkadaşlar?
Doğru.
İkisinin sıfırdan büyük olduğu yer. Onu çizelim. Bura,
Aha.
bura, bir de bura. Ortak olarak yerimiz neresi?
3'ten sonra. 3'ten sonra.
3'ten artı sonsuza.
3'ten artı sonsuza.
Şimdi bir kere zaten 3'ü alamayız. Burada dolu olmadığı için. Dolu olsa bile şuradaki 3'ten farklı olması gerektiğini belirttiği için yine alamayız. Tamam.
Aynen.
Evet, logaritma 3 tabanında 79 artı logaritma 3 tabanında x artı 3'ün sonucu 4 ise diyor. X kaçtır?
Şimdi bu soru ne yapacağız arkadaşlar? 3 hemen buradan böyle kafayı vurdunuz mu?
Hı hı.
79 artı logaritma 3 tabanında x artı 3 3 üzeri 4. Yani 81.
81, 80,
81.
79 attın karşıya.
2,
Logaritma 3 tabanında x artı 3 eşittir 2.
2.
Vurdun mu buraya? X artı 3 kafaya
Evet.
9,
atarsan 3 üzeri 2'den 9.
9,
9.
Artı 3 attın mı karşıya? X eşittir 9 eksi 3'ten
6.
6. Tamam. Fx eşittir logaritma içerisinde logaritma 2 tabanı 4x artı 12x eksi 1 olduğuna göre diyor f8 kaçtır diyor. Normal fonksiyon sorusu. İşin içine logaritma girmiş. 30 saniye.
2'yi ben de buldum.
Şimdi ne yapacağız? 8 koyacağız değil mi?
Hı,
Koyalım. Logaritma içerisinde logaritma 2 tabanında 4 çarpı 8 artı 12 çarpı 8 pardon eksi 1.
tamam.
12 kere 8 96.
96,
4 kere 8 32.
32,
O zaman 2 tabanı varsa ben bunu 2 tabanında olacak şekilde 32 nasıl yazarım? 2 üzeri 5 artı 96'dan 1 çıkarsa
5,
95.
97.
95. 5'e başa atalım.
Ha doğru.
Geçen attık. 5 var oldu.
Logaritma 5 logaritma 2 tabanında 2 artı 95. Şurası 1.
<clears throat> Gerçekten.
Logaritma 5 artı 95. Logaritma 100.
Ha.
Bu da taban 10 olduğu için onun karesi olarak alırım.
2.
2 tane log 10 tabanında 10 gider. Cevap 2 olarak gelir. Evet, ln 3x artı 4 eşittir 2 olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ln dediği için taban kaçtır arkadaşlar?
E.
Bravo. E'den vurdum mu kafayı ne olur?
E kare.
3x artı 4 eşittir e kare olur.
E kare.
X aradığım için artı 4 atarım buraya. 3x eşittir e kare eksi 4.
E kare.
Her tarafı 3'e bölersek
Ay çok kolay.
x eşittir e kare eksi 4 bölü 3.
Bunu da.
Tamam.
Evet.
Fx eşittir 2 eksi ln 3x artı 4 olduğuna göre f üzeri eksi 1x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. 1 dakika 15 saniye yeter.
Adana hocam. Kesin Adana.
Şimdi buraya y dedik. Doğru mu?
Hı hı.
Y eşittir 2 ln 3x artı 4. Ters fonksiyonda x'ler y, y'ler x. X eşittir 2 eksi ln 3y artı 4. Doğru mu?
Bir kere o zaman şu 2'yi atalım karşıya.
Evet.
X eksi 2 eksi ln 3y artı 4 mü oldu? Doğru mu?
Evet.
Bu eksi dursun burada. Durmasın. Her tarafı eksiye bölelim arkadaşlar. Bu gider mi? Burada ne olur arkadaşlar? Eksi x artı 2 olmaz mı? Eksi hem buna hem de buna saldırır. Tamam.
Tamam.
Eşittir ln 3y artı 4 olur. Şimdi ln'in tabanı ne burada?
E.
E.
E. E'yi vurdursan ne olur? E üzeri 2 eksi x eşittir 3y artı 4 olmaz mı?
Adana.
4 attım buraya. E üzeri 2 eksi x eksi 4 eşittir 3y.
Eksi.
Her tarafı 3'e böl.
Pardon.
Ne olur? E üzeri 2
Adana.
Sağ olun.
eksi x eksi 4 bölü 3 eşittir y.
Aynen. Adana.
And the Oscar goes to Adana.
Aferin Adana.
Evet. X eşittir 4 ln e eksi 4 ln 1 bölü logaritma kök 3 tabanında kök 3 olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi soruya baktığımızda ln e diyor arkadaşlar. Bunun tabanı e olduğu için ln e kaçtır?
Bir.
1. Ln e arkadaşlar logaritmada içerisi 1 olursa sonuç direkt 0.
0.
Kök 3 tabanında kök 3 dediği zaman da arkadaşlar aynıysa 1 mi?
1.
O zaman 4 çarpı 1 eksi 4 çarpı 0 bölü 1. Yani burası 4 eksi 0 1'den 4 bölü 1 yani 4 Ceyhan.
Ceyhan.
Tamam. Logaritma 8 tabanında 8 üzeri 3 eksi 3 çarpı ln e küp logaritma 5 tabanında 5 küp artı logaritma 3 tabanında 1. 30 saniye süreniz başladı. Kaç bulduk?
Eksi 2.
Eksi
2.
Bakalım. Ne yapacağız?
Bir dakika.
Bu 3 başa, 3 başa, 3 başa.
Eksi Çarpı 3 logaritma.
Doğru mu?
Evet.
3 log 8 tabanında 8 eksi 3 çarpı 3 çarpı ln e bölü 3 çarpı log 5 tabanında 5 artı log 3 tabanında 1. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi log 8 tabanında 8 1.
1.
1 1
Ln e
1.
log 5 5
1
1.
log 3 1.
0.
0.
Aferin. 3 kere 1.
3.
3 kere 3 çarpı 1.
9.
9
Eksi 9.
3 kere 1
3.
3
3. Ne yapar? Eksi 6 bölü 3'ten
2 yapar.
Eksi 2.
eksi 2 diyenler bravo diyoruz.
Eksi 2.
Köklü olacak soru ki böyle soru olduğunu anlayalım değil mi? Ne diyor? Logaritma 2 tabanında kök 32 artı 2 ln e üzeri 1 bölü 4 eksi logaritma 4 tabanında kök 64 ifadesinin değeri kaçtır? 30 saniye sürmez yapmanız.
Hepsi
Şimdi 32 arkadaşlar nedir? Tabana göre yaptığımızdan 2 üzeri 5.
5.
Doğru mu?
5.
5.
Hı hı.
Bu 4, 64, 64 2 tabanında da yazabiliriz. 4 tabanında da yazabiliriz. Doğru mu? Bir de ne tabanında yazabiliriz? 8 tabanında yazabiliriz. Ama biz taban kaç burada?
8.
4. O zaman 4'ün küp olarak yazabilir miyiz? Biz burayı logaritma 2 tabanında 2 üzeri 5 bölü 2 kök derecesi 2.
Evet.
Tamam.
Artı şu 1 bölü 4'ü direkt atalım başına.
Atalım.
1 bölü 2.
2 çarpı 1 bölü 4 ln e. Doğru mu?
Çok doğru gidiyor şu an, evet.
Eksi logaritma 4 <laughs> tabanında 4 üzeri 3 bölü 2 mi?
Evet.
Şimdi bu başa.
Evet.
Bu başa. Doğru mu? Azıcık pratik olalım arkadaşlar. Uzatmayalım. 2 tabanında 2 kalır, burası gider.
Bir.
Ln e 1 gelir.
Tamam.
Buradan 1 gelir. 4 tabanında 4 1 gelir.
Tamam.
Doğru mu? 5
Doğru doğru, hepsi
Evet.
bölü 2 artı 2 bölü 4 eksi 3 bölü 2.
doğru.
Sadeleştir. 1 bölü 2 mi yaptı? Tabanlar aynı. Rasyonel sayılar toplamı çıkarma yapalım. 5. 1 daha 6.
3 bölü 2.
3 çıktı. 3 bölü 2.
3 bölü 2.
Evet.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Nerede hata yapmışım biliyor musunuz? Tamam, her şey çok güzel.
2 bölü 4'te.
Her şey, hayır o da doğru. Çok güzel, doğru. Şu 64 8 olarak çıkmıyor mu dışarı?
Yani 8 çıksa senin tabanın 4. Ne işine yarayacak 8 çıkması?
Hocam 2 üzeri 3 yazarız.
4 çarpı. Ha doğru.
Alttan 2 gelir. 3 bölü
O zaman
Yaramıyormuş hocam.
2.
Özür dilerim.
şöyle yapman lazım. 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 yapman lazım. 3'ü 2 alman lazım. Ali'nin dediği gibi. 3 bölü 2 olarak bak yine aynı sonuç gelir. Gördün mü?
Ben ne yapmışım biliyor musunuz? Çarpma işlemini, oradaki çarpmayı başa yollamışım. Karesidir diye.
Allah Allah Allah. Tamam.
Tamam hocam.
Tekrar giriyorum da yaptığınız geç geliyor.
Sorumuz bu.
Tamam bir dakika. Hemen bir saniye verelim. Durun.
Logaritma 3 tabanında kök 27 artı logaritma 1 bölü 4 tabanında 2 bölü ln e küp artı logaritma 5 tabanında 25 üzeri x eşittir 1 bölü 7 olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi 27 taban 3 olduğu için bunu 3 üzeri 3 olarak yazdınız mı?
Evet.
Evet.
1 bölü 4 burası 2 olduğu için bunu da 2 üzeri eksi 2 olarak yazdınız mı?
Evet.
Evet.
Bu 3'ü başa attınız mı?
Evet.
Evet.
Bu 25'i de 5 üzeri 2 olarak yazdınız mı?
Evet.
Evet.
O zaman şöyle mi oldu? Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 3 bölü 2 artı logaritma 2 üzeri eksi 2 tabanında 2 bölü
3 bölü 2 artı logaritma bölü
Bölü.
burası direkt 3
3 elene
3.
ln e artı logaritma 5 tabanında 5'in
elene artı logaritma
5
karesi
5 üzeri 2x.
üzeri
eksi 1 kuvveti.
2x.
Doğru mu?
1 bölü 7 eşit.
Evet.
Tamam.
Düzenleyelim önce. Bunu buraya atarsak burası 1 midir?
3 bölü 2.
Evet.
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 3 bölü 2. Eksi 2'yi alttan attığım için burası eksi 1 bölü 2
Eksi 1
Eksi 1 bölü 2.
olarak gelir mi?
bölü 2. Evet.
Evet.
Logaritma 2 tabanındaki gitti mi?
Evet.
Evet.
Gitti.
Ln'ye gitti.
Bölü
Buradan 3 geldi.
3
Üssün üssü.
Artı.
çarpılır.
Çarptım
çarpılır.
Başa gider.
2x.
2x.
Başa attım. Bunlar
Başa attık
2x atıyor.
gitti mi?
2x.
2x.
Evet.
2 artı 2 eşittir 7 ise x eşittir 2.
Buradan 2 bölü 2.
1.
Gidiyor.
O zaman alt 7.
Üstler eşitse altlar da eşit olur. X de buradan 2 çıkar.
Aynen öyle. İster içler dışarı yaparsın, ister eşitlersin. Ben genellikle böyle eşitlik gördüğüm zaman içler dışarı yapma çok hoşuma gider. Yaparım. Acımam.
Hocam uğraşması güzel oluyor. İçler dışlar adamdır.
Adamdır değil mi? Aynen. 4 eşittir 2x'e 2x eşittir 2.
2.
Tamam. Logaritma 5 tabanında x eşittir 1 tam binde 453 olduğuna göre logaritma 25 tabanında x üzeri 4 ifadesinin değeri kaçtır diyor. Diyor ki logaritma 5 tabanında x 1 tam binde 453 ise bu ifadeyi buna benzetmek lazım.
Tamam.
Bunun tabanı 25'miş arkadaşlar. Üstü de x üzeri 4'müş. Ben bunu böyle yazsam benzetmek amacıyla 5'in karesi x üzeri 4. Doğru mu? Buradan 4 buradan 2 başa gitse 4 bölü 2 logaritma 5 tabanında x mi?
Doğru.
4 bölü 2 2.
Hı hı.
5 tabanında x 1 tam 453'ten çarparsak ne yapar arkadaşlar? 2 tam 906. Tamam. Var mı sorusu olan?
Tamam.
Logaritma x tabanında y 2 olduğuna göre logaritma x küp tabanında y kare eksi logaritma x üzeri 6 eksi y ifadesinin değeri kaçtır? 20 saniye. Arkadaşlar çözüme geçtiğimizde ne yapacağız? X tabanında y'yi arayacağız değil mi? Buradaki 2'yi ve buradaki 3'ü atacağız.
Hı hı.
Buradaki 6'yı atacağız. Ne olur? 2 bölü 3 logaritma x tabanında y eksi 1 bölü 6 logaritma x tabanında y olur. Şimdi 2 bölü 3 x tabanında y 2'ymiş. Eksi 1 bölü 6 çarpı x tabanında y 2.
4. Ay pardon 2.
4 bölü 3 eksi 2 bölü 6 mı yapıyor?
Hı hı.
Bunu 2 ile çarparız. 4 kere 2 8, 2 çıktı. 6 bölü 6'dan sonuç
1.
Adana. Tamam. Logaritma 6 tabanında x olduğuna göre logaritma 6x olduğuna göre logaritma 600 ifadesinin x türünden eşiti aşağıdakilerin hangisidir diyor. Logaritma 600'ü benzeteceğiz. Ne olarak benzettiniz 600'ü?
6 çarpı
10. Aynen.
Hocam
100.
6 çarpı 10.
Bursa.
10 üzeri.
100 pardon.
6 çarpı 100.
Bu da logaritma 6 artı logaritma 100, yani onun karesi diyebilir miyiz?
Yok. Evet, 2 olarak
Hı hı.
2 başa atarsak bu gider.
geçiyor.
Bu x artı 2.
Öteki de x mi?
Direkt Balıkesir.
Evet.
Ha tamam doğru, ben ayırmayı unutmuşum.
Ln 3 eşittir x, ln 5y, ln 11z olduğuna göre ln 495 ifadesinin x, y, z türünden eşit aşağıdakilerin hangisidir diyor. Şimdi baktığımızda hepsi ln tabanında, e tabanında. O zaman sıkıntı yok. 495 ayırmamız lazım değil mi? Ayıralım
Evet.
Hı hı.
495. 2'ye bölünmez. 3'e bölünür. Ne yapar?
165.
165.
3'e bölünür mü bir daha?
55. Evet 55 olur.
55.
Sonra da 11 olur.
Sonra bir daha 3'e bölünür mü?
5'e bölünmez.
Hayır 5'e bölünür.
5,
Sonra evet.
11 11.
15.
O zaman bu 495'i ben logaritma yazdım. Yanlış yazdım. Ne yazacağım? Ln yazacağım.
In yazacaksın.
Yanlış oldu. Ln 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1 çarpı 11 üzeri 1 olarak mı yazacağım?
3.
<laughs> Evet.
Evet.
Bu da ln 3'ün karesi artı ln 5 üzeri 1 artı ln 11 üzeri 1 mi? 2'yi başa atarsak ln 3 kaçmış?
Evet.
X'miş değil mi? O zaman
2x.
Hı hı.
2x ln 5y ln 11'de z.
Artı Y artı.
Var mı soru?
Yok.
Evet. Logaritma 36 tabanında 35 faktöriyel eşittir x olduğuna göre logaritma 36 tabanında 36 faktöriyel ifadesinin x türünden eşiti aşağıdaki hangisidir diyor. Güzel soru.
Oo.
Şimdi logaritma 36 tabanında 36 faktöriyel diyor. Ama bize ne vermiş? 36 tabanında 35 faktöriyel vermiş. Şimdi arkadaşlar faktöriyelleri hatırlayalım şöyle bir. Mesela x faktöriyel neydi? 1'den x'e kadar olan sayıların çarpımıydı değil mi? Bir de biz şunu biliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Mesela 5 faktöriyel nedir arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 değil mi?
5 çarpı 4 faktöriyel.
Aslında bu 5 faktöriyeli 4 faktöriyel çarpı 5 olarak da yazabiliriz.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Biz buradaki 36
Evet.
Evet.
faktöriyeli de nasıl yazacağız?
35 faktöriyel.
36 çarpı 35 faktöriyel.
Aynen öyle. Neden? 35'i bana verdiği için bunu aramam lazım. Bir yerde kullanmam lazım değil mi? Evet. Logaritma 12 tabanında 3 eşittir x olduğuna göre logaritma 12 tabanında 48 ifadesinin x türünden eşiti aşağıdakilerin hangisidir diyor.
Hocam Edirne.
Şimdi logaritma 12 tabanında 3'ü vermiş. Logaritma 12 tabanında 48 ifadesinin x türünden eşiti aşağıdakilerin hangisidir diyor. Tabanlar aynı. O yüzden içeridekilere bakman lazım.
Hı hı.
3 48. Şimdi 3 ve 48'i kullanarak 12 ve 12'nin katlarını elde etmen lazım. Şimdi 48 3'e bölsen 16, 12 olmuyor.
16.
3'ün karesi desen 9 olmuyor. Ne yapacağız? Bu sefer şuna geçiyoruz arkadaşlar. 12'nin bir üst kuvveti olan kaça geçeceğiz?
13.
Hayır, 12'nin,
24.
24.
24, 12'nin katı diyor.
hayır, 12'nin üssü. 12 üzeri 2 kaç yapar?
24. Ha 144.
144.
144.
He,
144.
144.
144.
144.
Şimdi 144'ü aramamız lazım.
4.
144'ü ararsak arkadaşlar ne buluruz? 144'ü 3'e bölsem 48 yapar mı?
Evet.
Bir dakika o zaman. Şöyle düşünelim. Logaritma 12 tabanında 144. Yani logaritma 12 tabanında 48 çarpı 3 müdür?
Evet.
Vay be.
Tamam. Bu 144 12'nin karesi miydi?
Hı hı.
Evet.
At bunu buraya. Buradan 2 geldi. Doğru mu?
Dırırı.
Burası da logaritma 12 tabanında 48 artı logaritma 12 tabanında 3 mü? Bak 12 tabanında 3'ü kullandım.
Evet.
Kaçmış? X.
X.
O zaman logaritma 12 tabanında 48'de x'in toplamı 2 mi yapıyor? At x'i buraya.
Hasan'ın dediği doğru çıktı.
O zaman 2 eksi x eşittir logaritma 12 tabanında 48.
Hocam ben önceden yaptığımız gibi yaptım.
Yani ln 3 eşittir x, ln 7 eşittir y olduğuna göre ln 81 bölü 343 ifadesinin x ve y türünden eşit aşağıdakilerin hangisidir diyor. Son bir dakika. Hadi bakalım.
Hocam
Edirne.
Aynen ben.
Ne yapacağız?
Ne buldunuz?
Bunu bunların cinsinden yazacağız değil mi?
Aynen.
Evet.
Ln 81 ne?
Aynen.
3 üzeri
2.
3'ün dördüncü kuvveti.
3'ün 4. kuvveti.
3'ün dördüncü kuvveti.
343.
7'nin 3.
3'ün 7'nin 3'ü
kuvveti.
7'nin üçüncü kuvveti.
Aynen öyle.
Üçüncü kuvvet.
O zaman bölme varsa ne yapılırdı?
Çıkarılır. Çıkarılır.
kırılırdı.
Tamam.
Çıkarılırdı.
At. At. 4 ln 3 eksi 3 ln 7. Aa, işte tesadüf vermiş. İlginç.
<laughs>
4x eksi 3y. Yani Edirne.
İnsan şaşırık ya.
Edirne.
Aynen öyle. Tamam. Logaritma 20 tabanında 4 eşittir x olduğuna göre logaritma 20 tabanında 25'in x türünden eşiti aşağıdakilerin hangisidir diyor. Şimdi logaritma 20 tabanı vermiş, aşağıda 20 tabanı vermiş. Tabanlar aynı. Bu sefer içlere bakacaksın. 4 25. 4 ile 25'i sen 20'ye elde edebiliyor musun? Edemezsin. O zaman ne yapacaksın? 20'nin karesi kaç? 400.
400.
400 elde edebilir misin? Yes. Nasıl? 25 ile kaç çarparsın? 16'yı. Daha sonra diyeceksin ki süre bitti, ben anlatıyorum. İzleyelim arkadaşlar. Logaritma 420 tabanında eşittir logaritma 25 çarpı 16. Yine 20 tabanında. Bu 20'nin karesiydi. 2'ye aldık, attık buraya. Buradan 2 eşittir logaritma 20 tabanında 25 çarpı logaritma pardon, artı logaritma 20 tabanında 16. 16'yı burada 2 üzeri 4 olarak düşüneceğiz.
Ya da ne yapabiliriz? Ne vermiş bize burada? Logaritma 20 tabanında 4 vermiş. O zaman biz 2 tabanında 4 olarak değil, 4 üzeri 2 olarak düşüneceğiz. Atalım buraya. O zaman burası logaritma 20 tabanında 25 artı 2 tane logaritma 20 tabanında 4. Şimdi 20 tabanında 4'ü x olarak vermiş. 2 eşittir logaritma 20 tabanında 25 artı 2x karşıya atarsak logaritma 20 tabanında 25 eşittir 2 eksi 2x cevabımız Adana.